iki bin yirmi beş Güneş Merkür'le kavuşum yapıyor. Güneş'in Merkür'le kavuşum yaptığı transit düşünme, iletişim ve kısa mesafeli seyahatlerinizi vurgular. Zihinsel uyanıklık, hızlı düşünme, uyum sağlama ve e, merak getirir. Mahallenizde, kardeşlerinizle, okullarda ve internet üzerinden kişisel etkileşimin artmasını bekleyebilirsiniz. Bu nedenle birçok randevu, yazışma, toplantı, sosyal aktivite, işlenmesi gereken yeni bilgiler ve alınması gereken kararlara yoğun bir dönem olacak. Bununla birlikte fikir paylaşmak, plan yapmak, alım satım yapmak, pazarlık etmek ve yeni insanlarla tanışmak için de iyi bir zaman. Öğlene doğru Ay Venüs ile kare açı yapıyor. Ay Venüs kare transiti sevgi ve şefkat yoluyla zevk alma ihtiyacınızı artırır. Kendinizi arkadaş canlısı, romantik, şehvetli ve duygusal hissetmelisiniz. Ancak bazen e, dikkatsiz, karamsar veya bencil olabilirsiniz. Aşk hayatınız zarar görürse kendinizi üzgün ve yalnız hissede, hissedersiniz. Muhtemelen işe gitmek gibi zorlu görevler için motive olmakta zorlanırsınız. Ee, arkadaşlık ya da size keyif veren aktiviteler yoluyla zevk aramak çok daha iyi bir seçenektir. Sağlıklı bir ilişkide bazı rahatsız edici anlar yaşanabilir. Ancak bunlar e, sevgilinizi memnun etmek için ekstra çaba sarf ederek ve e, uyumu korumak için de ödün vererek kolayca giderilebilir. E, tatmin edici olmayan ilişkiler, sadakatsizlik ya da diğer e, saygısızlık biçimlerinden müzdarip olabilirler. Yakınlık ihtiyacınızı bir yabancıyla gidermeye e, çalışmanız, dikkat, dikkatsizliğiniz ve düşük standartlarınız yüzünden e, sorunlara neden olabilir. Yeni ve yeni bir romantizm zorlayıcı olabilir ama imkansız değildir. Karşılıklı sevgi, saygı ve sadakati sağlamak için birkaç testten geçilmesi gerekecektir. Zevk arayışında olduğunuzda aşırıya kaçma eğiliminize e, dikkat edin. Kendinize düşkünlük, açgözlülük ve tembellik sizi çok güzel göstermeyecektir. E, düşünmeden satın almaktan kaçının ve kredi kartınızı evde bırakın. E, gece Ay Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Kendinizi gösterme isteğinizin tavan yapacağı bir gün. Kendinizi dev aynasında e, görmemelisiniz ve kibirden de uzak durmalısınız.
Duygusal dünyanızda yaratıcı figürler ateşlenmiştir. Bir anda ben buradayım demek, kendinizi göstermek için de tepkisel bir ihtiyaç e, duyarsınız. Ancak kendinizi beğenme e, yönünüzü, yönünüze dikkat etmeli. İşin kibre kaçan kısmından da uzak durmalısınız. Aslan enerjisi sıcak ve canlıdır. Bu nedenle de Ay Aslan burcundayken duygular genellikle iyimserdir ve havada bir e, cömertlik e, duygusu vardır. Aslanın ateş enerjisi tutkulu ve heyecan vericidir. Bu nedenle de aşırı tepki vermek kolaydır. Neyse ki bu tür aşırı tepkiler e, genellikle ölçeğin e, olumlu ucundadır. Ancak dikkat ve drama ihtiyacı da öfke nöbetleri yaratabilir. Aslan sabit bir burçtur. Bu nedenle ayın Aslan'daki duygusal enerjisi de sabittir. Herhangi bir şeyi değiştirmeye çalışmak için iyi bir zaman değildir. Bununla birlikte bu enerji her türden yaratıcı proje için de faydalıdır. Partiler ve yeni arkadaşlıklar kurmak için iyi bir zaman. Aynı zamanda geleneksel olarak flört ve romantizm için iyidir. Ama aşırı şişirilmiş egolara da dikkat edin. Ardından da Ay Satürn ile üçgen açı yapıyor. Ay Satürn üçgen transiti özgüven, pratiklik, sebat ve organizasyon yeteneği verir. Hassas veya karmaşık ilişki konularını ele almak için de sabır ve duygusal güçten e, yararlanabilirsiniz. Başkaları kişisel bir konuda tavsiye almak ya da sadece ağlayacak bir omuz bulmak için size gelebilir. E, geleneksel değerler ve eski alışkanlıklar yeni sorunlara çözüm getirebilir. Eviniz, aileniz ve ilişkilerinizle ilgili önemli kararlar alırken güçlü e, içgüdülerinize ve sağduyunuza güvenebilirsiniz. Yaşlı veya bilge bir kadından tavsiye alın. Anılarınız ve rüyalarınızda herhangi bir konudaki duygularınıza rehberlik edecektir. Bir psikoloğa veya geçmiş yaşam terapistine danışarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu ebeveynlerinizi ve büyük anne ve büyük babalarınızı ziyaret etmek, onlara saygı göstermek için de mükemmel bir zaman olacaktır. Kendinizi geçmişe çekilmiş hissedecek ve eski fotoğraflara ve hatıralara göz atarak da büyük bir tatmin yaşayacaksınız. Bir müzeyi ziyaret edebilir veya antika alışverişi yapabilirsiniz diyorum. Güzel bir gün diliyorum sevgiler.